Sen bana yaptıklarını bilemezsin. Seni düşünmek depremdir içimde. Kelimeler dudaklarına konan kelebek, duruşun yüreğime damlayan kandır. Ölümsüz bir aşkla sevmek seni, hayatın hazzına erdiğim andır. Yıkılsın şehirler, savrulsun tahtlar, gönlümdeki yerin sultandır. Her sokağa adını veririm bu şehrin, bu şehir sensiz bana zindandır. Bir rüzgar alır götürür seni, ölümle dost olduğum bu zamandır. Kalbim hicranınla yanmış bir mendil, yaşamak ellerimde ufalanan yalandır. Alemler öksüz kalır gidişinle, sensiz her gün bana imtihandır. Ruhum zahmetle soluklanır, yokluğun yüreğimde büyüyen isyandır. Yürürsen sokaklar sürüklenir peşinden, seni anlatan ancak destandır. Bakışlarından bir pırıltı yakalayan, adı kitaplara geçer kahramandır. İstemem ne mal ne mülk, dizinin dibi bana vatandır. Ellerinin değdiği yerler tanıdık, ayrılığın yaddır, yabandır. Adın geçmiyorsa şarkılarda, şarkılar boşunadır, sıradandır. Herkes sevemez seni, seni sevmek gururdur, şandır. Nice bağlar tanırım sahipsiz, sensiz Babil asmaları virandır. Haramilerindir geceleri çöller, sensiz hazineler, kervanlar talandır. Hüzün yüzünde bulut bulut, gülüşünse şafaktır tandır. Şeytan bile utanır senden, varlığın melek gibi nurdandır. Sen konuşunca çiçekler sana döner, varlığınla her yer bahardır, gülnihandır. Bir damla gözyaşına kainat feda, hüznün sonbahardır, gamdır. Gülüşüne deyip geçen rüzgar, senin sarhoşluğunla perişandır. Sabah çırpınır sen uyanınca, varlığın bu dünyaya ihsandır. Her duruşuna bir çiçek adı bulurum. Mevsimler ancak seninle tamamdır. Dünyanın bütün manzaraları sönüktür yanında. Seni yakından seyretmek akla ziyandır. Yokluğun bir alev gibi eritir içimi. Yıldızları sallar gidişin ahı efgandır. Senden bir an çevirirsem bakışlarımı, buna sebep ancak Yaradandır. Herkes seni sevmelere uzanır. Senin yerin yüreğimdir, işte buramdır.